Herkese merhabalar. Ee, şu an e, size Cem Bey'in talebi üzerine bu sunumu yapıyorum. Daha doğrusu Cem Bey benden bir mail istemişti ama ben bu şekilde bir sunum yapmayı daha uygun gördüm. Hem daha açıklayıcı olacaktır yapmış olduğumuz işle alakalı, hem de e, teknolojiyle alakalı daha da bir e, aydınlatıcı e, bilgilendirme sağlamış olacağım. Ee, öncelikle ben şirketimizden bahsedeyim. Sonra sistemimizle alakalı bilgi vereceğim. Şu an bir sanal ortamdayız zaten. Hani sanal gerçeklik teknolojisini kullanarak bir sanal toplantı odasında size bu sunumu yapıyorum aslında. Şirketimiz de sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik teknolojileri üzerinde çalışan bir şirket. iki bin on altı yılından bu yana e, şirketimiz e, sanal gerçeklik sistemleri ve arttırılmış gerçeklik teknolojileri üzerine ürün ve yazılım geliştiren bir şirket. E, şirketimiz iki bin on üç yılında kuruldu. iki bin on üç yılından bu yana yazılım, interaktif e, teknolojiler üzerine, daha çok bilişim teknolojileri üzerine e, hizmet veren bir şirket. E, şirketimizde hem donanım bazında Modulus e, markası adı altında Türkiye'nin ilk ve yerli sanal gerçeklik hareket platformunu ürettik. Bunu da birazdan size uygulama olarak anlatacağım. Hem örnek bir bilgi olması açısından hem de e, yazılım sisteminde V R Cafe markasımız, e, markamız altında çeşitli franchise'lar, sanal gerçeklik eğitim laboratuvarları, e, bu şekilde bir toplantı simülasyon e, odaları geliştiriyoruz. E, Türkiye ve yurt dışında da bu tarz hizmetler sunuyoruz. Şimdi öncelikle ben bu sanal toplantı odasını biraz anlatayım size. Görmüş olduğunuz gibi kendi yüzüm üzerinden, e, avatarımda kendi yüzümü görüyorsunuz, entegre ettim. Direkt e, fotoğraf üzerinden kendi yüzümüzü üç boyutlu olarak avatarımıza modelleyebiliyoruz. Tüm vücut kombinasyonlarımı kullanabiliyorum. Çömelebiliyorum, eğilebiliyorum. Onun dışında arkamı dönüp sizinle konuşabiliyorum. E, bu tarz özelliklerin tamamını e, bu sanal e, simülasyonda e, yapabiliyorum. Onun dışında böyle bir beyaz tahtamız var. Bu beyaz tahtada istediğimiz her şeyi e, yazabiliriz, çizebiliriz. İsterseniz ayağa kalkıp e, deneyebilirsiniz. Şurada bir düzenleme alanımız var. Şu, tam şu kısımda. Buradan düzenlemeden kaleminizin rengini ve boyutunu seçip e, beyaz tahtayı kullanabilirsiniz. Şu an ben bir sanal simülasyon içerisinde olduğum için sizin denemeniz daha uygun olacaktır. Evet, bunu denedikten sonra e, ben size e, oda, toplantı odasındaki diğer e, üniteleri anlatacağım. E, şimdi bir denemişseniz, evet. Şimdi ben tekrar devam ediyorum. Şimdi ekranlarımız var bakın masada, bir başta bir sonda. Bu ekranlar direkt dev projeksiyon ekranımıza, yani şey, e, sunum ekranımıza bağlıdır. Birebir çalışır. Hem buradan e, moderatör izleyebilir hem de oradan da e, eş zamanlı olarak e, bütün toplantı katılımcılar izleyebilir. Oraya gidelim isterseniz.
Evet, şu an e, dev ekranımızın yanındayım. Şimdi bu dev ekranımıza istediğim her şeyi ben paylaşabiliyorum. E, video paylaşabilirim. Onun dışında e, PowerPoint bir sunumu paylaşabilirim ya da bilgisayarımda olan bir herhangi bir e, videoyu paylaşabilirim. E, web sitesi paylaşabilirim. Bu tarz her türlü içeriği paylaşabilirim. Aynı zamanda bunların dışında üç boyutlu modellemelerimi de bu toplantı odasında getirip sizin katılımcılarınızın dahilinde gösterebilirim. Birçok daha e, şu an aklımıza gelmeyen birçok uygulamayı yapabiliyorum. Şimdi ben size öncelikle örnek demiştim. Bizim tür, e, şirketin yapmış olduğu Modulus V R ürününü tanıtacağım demiştim sanal ortamda. Örnek olarak video üzerinden size anlatayım. Modulus V R sanal gerçeklik hareket platformu. Biraz da bizim konumuzu kapsayan bir sistem. Şu an e, yapmış olduğum sistem bir oda içerisinde, yani normal gerçekte bir oda içerisinde yapmış olduğum bir e, e, sunum. Normalde bunu Modulus ile yapsaydım sınırsız bir hareket kabiliyetim olurdu. Şu an ben bir oda içerisinde yaptığım için tabii ki sınırlı bir hareket kabiliyetim var. Yani yaklaşık e, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan yaklaşık bir buçuk metrekarelik bir alan üzerinde ben bu sunumu yapıyorum size aslında. Hani siz beni ne kadar bir sanal ortamda sınırsız görseniz de gerçek ortamda, yani dünya ortamında ben yaklaşık bir dört beş metrekarelik bir alanda bu sunumu yapıyorum. E, Modulus da olsa, Modulus olsaydı sınırsız bir hareket kabiliyetim olacaktı. Nasıl oluyor onu göstereyim isterseniz. Öncelikle Modulus'u ben size bir tanıtayım. Önce bir video ile tanıtacağım size bu Modulus ürünümüzü. Evet. Modulus ürünümüzün markası.
Come to Modulus Action Platform for Virtual Reality Technology.
Bu arada ürünümüzü başta savunma sanayi, eğlence sektörü, gayrimenkul, tanıtım, birçok birçok presentation gibi sistemlerde kullanabiliyoruz. Bu şu an ekranda görmüş olduğunuz ürünümüz Modulus V R bir. İlk sürümümüz üç metrekarelik bir ürün ebadı var. İçerisindeki uygulayıcı, kullanıcı sınırsız hareket edebiliyor içerisinde ve uygulama içerisinde e, sınırsızca götürüyor. Sistem kendisini sabit tutuyor ama yürüdüğü zaman e, sistem üzerinde, yani uygulama içerisinde sınırsız olarak hareket edebiliyor. üç tane e, kolonu var. Kolonlar içerisinde ergonomik dört farklı yay sistemi mevcut. Kendisi demir alaşımdan oluştuğu için e, yaklaşık iki yüz elli kiloya kadar bir ağırlığı taşıyabilir. E, daha da güçlendirebiliyor biliyoruz. E, tüm parçaları Türkiye'de üretildi. yüzde yüz imalatı Türkiye'de olan bir ürün. İçerisindeki entegre sensörleriyle beraber. Dayanıklı kırılmaz yapı dediği tamamen demir alaşımdan oluşuyor. Yani er, enjeksiyon kalıp ya da plastik yapısı yok. Kolay kurulum dediği zaten parça parça bütün parçalara takıp e, tek bir kablo ile bilgisayarınıza bağlayıp bir de ara yazılım var. Ara yazılımla birlikte çalıştırabiliyorsunuz. Maksimum güvenlik içerisindeyken e, hiçbir şekilde düşemezsiniz. Düşmenizi engeller.
Sınırları ortadan kaldırın dediği sanal bir simülasyon içinde sınırsız hareket etmesi sağlar. Her ne kadar gerçek ortamda sınırlı bir alanda size hareket yapıyormuş gibi gözükse de sanal gerçeklikte tam tersi oluyor. Şimdi onu bir uygulamalı video ile göstereceğim. Evet, modül arkadaşımız deniyor. İşte zıplama yapıyor. Şimdi başka bir video açacağım size. Bir uygulama videosu. Burada daha iyi anlayacağız. Evet, şimdi açmış olduğum videoda sistemin ee, uygulama videosu aslında. Daha çok anlayabilmeniz için. Bakın e, kullanıcı aslında benim kullanıcı olarak hareket ederken ekranda yan, yan tarafta bir dev, e, büyük ekranımız var. Bakın büyük ekranda yapmış olduğum hareketler yansımalı olarak gözüküyor. Bakın karşıma düşmanlar geliyor ve ben yürüyerek, koşarak daha doğrusu karşılarına gidip atak yapıyorum. Ben hareket ettikçe sistem benim hareketimi yürüme olarak algılayıp ya da koşma olarak algılayıp e, simülasyona aktarıyor. Ve bu şekilde ben sınırsız, yani şu an o üç metrekarelik bir ürün ebadı var. Bu üç metrekarelik ürün ebadında aslında orada sınırsız bir alan sağlamış oluyor bana. Ee, hem yürürken hareket edebiliyorum hem de e, dur, e, yürümemle beraber pozisyonumu da değiştirebiliyorum. Siper alabilirim. Kendimi geri alabilirim. Şu an mesela şu sahnede göreceksiniz o demek istediğimi. Bakın şu an siper aldım. Karşımda düşmanlar var. Kendimi siper alarak bakın koruyorum. Çünkü kafada da pozisyon, e, gyroskop teknolojisi var. Benim bütün konumlarım takip ediliyor. Ayak hareketlerimi de Modulus V R takip ettiği için biraz e, tam vücut bir hareket e, e, takip sistemi olmuş oluyor. Şimdi burada mesela öteki koridora döneceğim. Tabii temkinli dönüyorum, bakıyorum. Böyle adım adım bile sensör aktarabiliyor. Şimdi mesela burada bu hareketleri yapamıyorum. Burada koşmaya kalksam şu an burada açık gibi gözükse de gerçek dünyada benim önümde iki metrekarelik bir alan var. Direkt duvara toslarım. Ama bunda böyle bir üründe e, bu olmuyor. Sınır, sınırsız bir alan sağlamış oluyor sanal gerçeklik ortamında. Bunun iki farklı versiyonu var. E, Modulus bir ve Modulus iki. Modulus ikide iki, e, bir buçuk metrekarelik bir alan kaplıyor. Daha ergonomik bir yapısı var aslında. Ben size bir de web sitemizi açayım. Bir de web sitemizi görün. Evet, bu da Modulus.